Yürüdüm senin sokaklarında. Acılarla dolu bir kalbim vardı. Yalnız kalınca düşünüyordum, vatan maalesef çok uzakta kaldı. Hey İstanbul, sana razıyım. Taşıyorsun binlerce derdi. Sarıldın bana bebek gibi, ben de sana kalbimin bir parçası verdim. Seni bırakmak zorunda kalacağım. Sanırım evet, zor bir gün olacak. Sokakları bensiz kalacak ve sahilde martılar da beni soracak. Hey İstanbul, seni unutmak mümkün değil, Avrupa cenneti. Ama ölene kadar kalamam ya, Tanrım buna izin vermedi. Evet İstanbul, şu an seninleyim. İnan bir sözü veriyorum. Unutmam seni, kalbimdesin. Çok ama çok seviyorum. İki deniz arasında uzanan Sarayburnu pelenirde kurulmuş. Hem yaz hem kış martılar seninle, bırakırsam duygudan olmaz kurtuluş. Hey İstanbul, dediğim gibi şiir yazacağım. Kalbim içimde ressam olacağım. Ruhumda güzelliği seni çizeceğim. Ve dünya cennetim, seni unutmayacağım.
Tebrikler, <laughs> tebrik ediyorum. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Dilinize sağlık.
Teşekkür ederim.